Birçok insan koronavirüsün Wuhan kentindeki bir deniz ürünleri pazarından ortaya çıktığını düşünüyor. Ancak bazı komplo teorisyenleri bu hikayeye inanmıyor. Koronavirüsle ilgili ortaya atılan on farklı komplo teorisine daha yakından bakacağız. A B D hükümeti, koronavirüsün ilk kaynağının A B D hükümeti olduğu ve bilerek dünyaya yayıldığına dair bir iddia var. Bu iddiayı ilk olarak Rus haber ağı Channel One canlı bir haber yayını sırasında ortaya attı. Yayındaki spiker, A B D hükümetinin Çin ekonomisini yok etmek için virüsü bilerek yaydığını söyledi. Spiker bu iddiasını korona kelimesinin bazı dillerde taç anlamına geldiği gerçeğine dayandırdı. Bildiğiniz gibi Trump, bin dokuz yüz doksan altı yılında üç güzellik yarışma organizasyonu satın almış ve kazananlara taçlarını kendi elleriyle takmıştı. Rus spiker işte bu yüzden virüse korona dendiğini ve A B D tarafından yapıldığını iddia etti. Ancak bilim insanları virüsün taç şekline benzediğini ve bu yüzden korona dendiğini söylüyor. Bill Gates'in koronavirüs olayına nasıl dahil olduğunu anlamak için iki bin on dokuzun Ekim ayına gitmemiz gerekiyor. O ay Bill Melinda Gates Vakfı, Dünya Ekonomik Forumu ve John Hopkins Sağlık Güvenliği Merkezi ile işbirliği yaparak bir salgınla nasıl mücadele edebileceğine dair çalışmalar yürüttü. Ancak söz konusu çalışmadan yalnızca iki ay sonra koronavirüs salgınının ortaya çıkması, komplo teorisyenlerinin Bill Gates'i hedef göstermesine neden oldu. Bazı insanlar yukarıda bahsettiğimiz üç farklı kuruluşunda koronavirüsü başından beri planladığını söylüyor. beş G internet bağlantısı. Koronavirüsün ilk olarak Wuhan kentinde ortaya çıkması bir diğer tartışmayı da beraberinde getirdi. Çünkü bu şehir aynı zamanda beş G'nin kullanılmaya başlandığı ilk Çin şehirlerinden bir tanesiydi. Bazı komplo teorisyenleri koronavirüsün beş G internet tarafından salınan radyasyon dalgalarından kaynaklandığına inanıyor. Koronavirüs denilen şeyin aslında radyasyon zehirlenmesi olduğunu ve bağışıklık sistemini zayıflattığını iddia eden bazı insanlar çeşitli araştırma maskeleri yayınlayarak bu iddialarını ispatlamaya çalışıyor. Çin hükümeti. Bazı insanlar Çin'in biyolojik silah programının bir parçası olarak koronavirüsü yarattığına ve daha sonra bu virüsün laboratuvardan sızarak salgına neden olduğuna inanıyor. Sızma gerçekleşen bu laboratuvarınsa Ulusal Biyogüvenlik Laboratuvarı olduğuna inanılıyor. Kanada hükümeti. Bazı insanlar Kanada Başbakanı Justin Trudeau tarafından yönetilen Kanada hükümetinin Winnipeg şehrindeki Ulusal Mikrobiyoloji Laboratuvarı'nda koronavirüsü yarattığına inanıyor. Komplo teorisyenleri iki Çinli casusun Kanada hükümetine ait bu laboratuvara sızdığını ve virüsü Wuhan'daki Viroloji Enstitüsü'ne göndererek salgına yol açtığını söylüyor.
Ekim iki bin on dokuzdaki göktaşı patlaması. on bir Ekim iki bin on dokuz tarihinde Kuzeydoğu Çin'de inanılmaz bir şey oldu. Gece yarısından hemen sonra gökyüzünde bir göktaşı patladı ve gece gökyüzünü gündüz kadar parlak hale getiren yoğun bir ışık ortaya çıktı. Komplo teorisyenleri bu olaya da el attılar ve koronavirüsün bu patlama nedeniyle uzaydan dünyaya indiğini savunmaya başladılar. Çinli kadının yediği yarasa çorbası. İnsanların koronavirüsü yarasalardan kaptığına dair çeşitli söylentiler var. Ancak bu iddialar bilim insanları tarafından henüz doğrulanmış değil. Bazı komplo teorisyenleri bu virüsün yarasalardan insanlara geçtiğine kesin gözüyle bakıyor. Bilinmeyen kişiler H I V virüsünü değiştirdi. Birkaç Hint araştırmacı koronavirüsün H I V bir virüsüne biraz benzediğini ve bir grup araştırmacının bu yeni virüsü oluşturmak için H I V'i değiştirdiğini söylüyor. Ardından bununla ilgili bir araştırma makalesi yayınlayan bilim insanları virüsü kimin değiştireceğine dair herhangi bir isim yayınlamadı. Corona isimli bira. Meksika'da satılan bir bira markası olan Corona, ismini İspanyolca ve Latince'de taç anlamına gelen korona kelimesinden alıyor.